Merhabalar arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte patates buğulama yapacağız. Patateslerimizi arkadaşlar haşlayarak değil, bu şekilde beş altı tane patatesimi soydum, doğradım yemek yapacakmış gibi. Bunları tenceremin içine alacağım. Tenceremi ocağa aldım. Çok kolay, basit. yirmi yirmi beş dakikada buğulanacak. Öyle veriyorum arkadaşlar. Üzerine bir bardak kadar, bir bardaktan bir parmak kadar eksik suyumu ekliyorum. Bir tatlı kaşığı kadar tuzumu da serptim üstüne. Kapağını kapatacağım. Kaynamaya başladıktan sonra altını kısığa alacağım. Kısıkta yirmi yirmi beş dakika kadar buğulanacak. Piştikten sonra baharatlarını atacağım. Hep birlikte servis tabağına alacağız. Evet arkadaşlar, patatesimiz buğulanıyor. Kapağını açıp şöyle bir bakalım nasıl olmuş. Bir beş dakika daha bu şekilde pişireceğiz. Şimdi ben şöyle yarım çay bardağına yakın zeytinyağımızı boşaltıyorum. Toz biberimiz var arkadaşlar. Şöyle bir çay kaşığı kadar birazcık pul biber dökeceğim. Bir çay kaşığı kekiğimiz var. Kekiğimizi de döküyorum. Bir çay kaşığı karabiberimiz. Böyle. Bir çay kaşığı kimyonumuz. Böyle. Birazcık da bu şekilde beş dakika pişecek. Daha sonra servis tabağına alacağım. Bu şekilde hepsi bir tencerenin içinde oluyor. Gayet güzel, lezzetli, pratik oluyor arkadaşlar. Evet, patatesimiz yaklaşık yirmi yirmi beş dakikada kısık ateşte böyle pişti arkadaşlar. Dağılıyor. Gerçekten çok güzel. Şimdi ben bunu servis tabağına alacağım. Patates buğulamamızı servis tabağımızda birazcık soğuyacak. Soğuduktan sonra üzerine sosunu dökeceğim.
Evet, patatesimizi buğulandı. Servis tabağımıza aldık arkadaşlar. Üzerine hazırlamış olduğum şöyle bir sarımsaklı yoğurdum var. Bu sarımsaklı yoğurdumu patatesimin üstüne gezdireceğim. Böyle. Gerçekten çok lezzetli bir patates buğulama, değişik bir tarif. İsterseniz sade de yiyebilirsiniz. Ama dediğim gibi bu şekilde yerseniz gerçekten çok güzel oluyor. Hem iştah açıyor. Böyle. Evet, bu şekilde patates buğulamamızı yaptık arkadaşlar. Dilerseniz sade de yapabilirsiniz. Ama böyle e, sofrada ortada güzel bir menü, güzel bir tat oluyor. Yoğurtlu yaptığımızda gerçekten çok lezzetli yeniyor. Denemek isteyenlere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.